Islak kek için dört adet yumurtamızı kabımızın, çırpma kabımızın içerisine alıyoruz. iki yüz yirmi beş gram şekerimiz ve bir tane vanilyamızı da içine ilave ediyoruz. Şekerimizi ilave ettik. Şimdi yumurtamızı ve şekerimizi çırpıyoruz. Yumurtamızı ve şekerimizi çırptıktan sonra içerisine iki yüz mililitre sıvı yağımızı ve iki yüz elli mililitre sütümüzü ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Sıvı malzemelerimizin hepsini ilave ettik. Şimdi elli gram kakaomuzu ilave edeceğiz. Kakaoyu ilave ettikten sonra içerisinden iki yüz mililitre kadar bir sıvı alacağız ki kekimiz piştikten sonra üzerini süsleyebilelim. Biraz spatula ile kenarlarını aldıracağız. Çok pardon. Kakaoların iyice karışması için tekrar birazcık daha çırpıp şimdi üzerine ıslatacağımız kadar miktarı kekimizin sıvı malzemelerinin içerisinden alıyoruz. iki yüz elli mililitresini aldık. Şimdi üç yüz yirmi gram unumuzu, bir pakette kabartma tozumuzu ilave edip kekimizi çırpıyoruz. Kekimizi çırptık. Şu anda kalıbına alacağız. Ve spatula ile şöyle kenarlarını düzeltelim. Evet. Daha önceden yağladığımız kalıbımıza kekimizi koyacağız. Şöyle koyalım, akmasın.
Yine üzerini düzeltiyoruz. Her yere eşit dağılmasına dikkat ediyoruz. Çünkü kabarırken eşit kabarması için. Evet. Yine kalıbımızı vurduruyoruz ki içerisinde hava kabarcıkları kalmasın. Şimdi yüz yetmiş beş derece fırında yine otuz otuz beş dakika pişireceğiz. Islak kek için dört adet yumurtamızı kabımızın, çırpma kabımızın içerisine alıyoruz. iki yüz yirmi beş gram şekerimiz ve bir tane vanilyamızı da içine ilave ediyoruz. Şekerimizi ilave ettik. Şimdi yumurtamızı ve şekerimizi çırpıyoruz. Yumurtamızı ve şekerimizi çırptıktan sonra içerisine iki yüz mililitre sıvı yağımızı ve iki yüz elli mililitre sütümüzü ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Sıvı malzemelerimizin hepsini ilave ettik. Şimdi elli gram kakaomuzu ilave edeceğiz. Kakaoyu ilave ettikten sonra içerisinden iki yüz mililitre kadar bir sıvı alacağız ki kek